Bir karalı.
Bir Buralı karalı.
Bir, bir karalı em, dostum.
Diğer kralı abimiz için biz artık kuşları çok seviyoruz.
O kadar mı seviyor mu?
Evet, çok seviyoruz.
Biliyor kralı.
İnsanı tut.
Sen, sen seviyor musun kızım? Sen de seviyor musun?
İnsanı sev.
Çok seviyor. Tut, tut kızım. De ki, ee, sen kuşları çok seviyor musun Zeynep?
Biz kuşları çok seviyoruz. Hasan amcamın sayesinde.
Değil mi?
Evet, çok tatlı kuşlar.
Yaşa.
Baba dur. Ya ne yapıyorum?
Çok da sevimli kuşlar.
Ne yapmışsın?
Kuşları e, Biyor abimiz için çok seviyoruz.
O mu sizi sevdirdi? O kadar gittin geldin, onun sayesinde mi sevdin?
Evet. <laughs> Yani
Ay ay ay
Sen seviyor musun?
sevdik ama.
ay.
Sen seviyor musun?
Sev.
Sen o da ağlamadı diye ağlıyor, değil mi?
Gel sev. Ah, ben sev.
Tamam.
Ben de seveceğim.
Hayvanları seviyor musun mu?
Evet, hayvanları çok seviyoruz. En çok da kuşları.
Ha. En çok da ben dinozoru seviyorum.
Dinozoru mu seviyorsun sen?
Aha. Ben de din
Kuşları seviyorum ben.
kuş.
Ay, ineki seviyorum.
Ben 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 en çok ben en çok dinozoru ve kuzuyu.
İneki seviyorum. Ben de.
Atları.
Ben de. Kuşlar çok sıcak tüylü hayvanlardır.
İnek istiyorum inek.
Ee, Zeynep çık.
Ben de inek istiyorum.
Kuşlar çok sıcak kanlı hayvanlardır ve çok da tatlılardır ve bir sürü e, şeyleri olur. Yani kendine göre e, şeyleri olur.
Bunda sarmatları var.
Hepsinin özellikleri farklı ve değişiklerdir.
Sarmatları var.
Tamam.
Bırak.
Şimdi onu bırak kızım.
Nereye? Ha, atayım mı?
Bırak onu. Ha.
Şöyle ay, atıyorum. Bir, iki, üç. Öpeyim de sonuçta ilk defa. Yani tutmuşumdur. Zeynep. Öp.
Ben de öpeyim.
Hadi hepiniz öpün.
Öpün bakalım.
Hadi herkes öpsün. Gidecek o.
Öp öp bak seni öptü. Özel öp. Bak.
Tamam. Sen de öp.
Sen de öp.
Tamam. Sen hadi bırak bakalım.
Hadi sana daha görüşürüz. Videomuz bu kadar.
Hadi uç dostum.
Anne güzel gitti.
Evet. Doğru özgürlüğe.
Doğru gitti ama gelmedi.
Gelin yuvaya bakalım. Yavrulara bakalım. Gelin.
Evet.
Yavrulara bakalım. Herkes gelsin. Herkes gelsin. İçeri girin. İçeri içeri içeri. Yuvanın içine girin. Ama yavaş. Yavaş olun. Yavaş olun.
Maşallah subhanallah.
Gördüğünüz gibi tüm kuşların hepsi yani birbirinden güzel ve şekiller.
Gördüğünüz gibi kuşların hepsi çok güzel ve çok yumuşacık.
Hep yeni doğmuş kuşlar annesiyle beraber. Bunlar kaç haftalık? Aylık değil mi?
Bunlar daha bir aylık olmadı.
Yani bir aylık olmamış, yani haftalık olarak diyebiliriz.
<laughs> Bir daha elle.
Ama bu
Bir daha elle.
Bir aylık.
kuş, bu kuş.
Bakın buradakiler yeni doğmuş ama yavrularını korumak için tetikteler.
Zeynep bir daha elle. Evet.
Ay!
Korkmayın, korkmayın ama. Gelin. Korkmayın.
Mesela burada bir
Ben
Korkmayın.
tane küçük bir yavrumuz var.
korkuyorum, ben gidiyorum.
Evet.
Sanırım annesi burada tetikte. Çünkü bayağı bir şey. Nisanur.
Hadi.
Yani herkes şey yani.
Hadi çıkalım. Tamam.
Bu tuşta gelmiş.
Hadi çıkalım.
Allah'ım.
Yavaş.
Toplayın, toplayın.
Yavaş.
Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayınız, beğenmeyi unutmayınız ve like atmayı da unutmayınız.
Yavaş.
Videolarımız için zile basın ve e, videolarımızı bekleyin.
Teşekkür ettik. Sağ olun. Gel güzel kızım, sen de gel.
Sağ olun. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi hayvan sevmek, sevebilmek için çocukluktan başlar, küçüklükten başlar.
Çok teşekkürler ettik size.
Sizler de hayvanlarınızı sevdirin. Çocuklarınıza sevdirin. Onları bunlardan mahrum bırakmayın.
Kanalı, kanalı vurmayı unutmayın. Bir, iki, üç, kanalımıza abone olmayı. Bir, iki. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı.